Selamlar kaptan. Yakın diyardan yeni haberler var. Bazı dostlarımızla irtibat kuramıyoruz ve düşman destek kuvvet topluyor. Galaksiye tekrar barış getirmek için yeni savaşçılar bulmamız gerekli. Hazır mısın? İşte Teamfight Tactics Galaksiler, Yıldızlara Dönüş. Valkyrie ve Hiçlik Kuvvetleri intergalaktik arenadan çekildi. Ancak aldığımız raporlarda daha önce hiç görmediğimiz yeteneklere sahip yeni şampiyonlar görülüyor. Savaş makinesi adı verilen bazı mekanik birimler cephede rakiplerin yüreklerine korku salıyor. Astrolarsa eşsiz yeteneklere sahip. Görünüşe göre şaşırtıcı güçlerle donatılmış bazı şampiyonlar ön saflarda yerini almış. Dehşet saçan mekanik yaratık Urgot, rakiplerine bir delgi fırlatıp onları paramparça etmek üzere kendine çekiyor. Janna savaş alanında güçlü fırtınalar estiriyor. Dostlarını güçlendirip inanılmaz kitle kontrolüyle düşman planlarına engel oluyor. Eşsiz kökeni sayesinde dostlarına ilave saldırı güçleri kazandırıp onlara ihtiyaç duydukları desteği sağlıyor. Ha unutmadan, galaktik skor tablosu sıfırlandı. İntergalaktik sahaya katılan bunca yeni savaşçı ve onların sınırsız potansiyelini düşününce gelecekteki bütün ihtimalleri hesaplayamıyorum bile. Yani hesaplıyorum tabii de konumuz o değil. Galaksinin sana ihtiyacı var kaptan. Emirlerini bekliyoruz.